Telkin ile ilgili hocamız ne der?
Telkin.
Yani
Telkin ne demek? Telkin etmek.
telkin, meftayı gömdükten sonra
Yani gömüyorsunuz ve yukarıdan kopya veriyorsunuz.
kopya, evet.
Aşağıda imtihan var. Yukarıdan kopya. Ya dünyada bu işi yapsa adama ceza verirler. Anlatabiliyor muyum?
Usulsüzlükten değil mi hocam? Kopyadan.
Tabii yok, kopya haksız, emeksiz kazanç. Haksız kazanç. Yani eğer dersine çalıştıysa sınıfını geçsin. Niye dışarıdan kopya veriyorsun? Dolayısıyla azizim,
Hatta sorular çalındı diye davalar açıldı değil mi hocam?
tabii ki azizim, inanın İslam tarihinde ilk 500 yılda bu bilinmiyor. Yani kimin uydurduğu üç aşağı beş yukarı biliniyor da veya hangi dönemde, hangi yüzyılda. Ama ne Allah Resulü'nün, ne sahabenin, ne imamların, ne ilk nesillerin bilmediği bir uygulamayı getirip de dinin merkezine koymak, bu aslında telkinin kökü de Yahudi kabir kültüründen geçiyor. Zaten şu Yahudiliğin ve Hristiyanlığın geleneksel uygulamalarını bilmeden biz bu dine, bu tip kaçakların, bu tip mikropların nereden girdiğini bilemeyeceğiz.
Evet.
Allah aşkına yapmasınlar. Yani bunun İslam'la bir alakası yok. Bunun Kur'an'la bir alakası yok. Biliyorum bununla ben başa çıkamam. Başa çıksaydı Peygamberimiz başa çıkardı. Alıp Peygamberimize rağmen yapılıyor.
Evet.
Allah Resulü telkin, ya Allah Resulüne telkin verilmiş mi? Hadi Allah Resulüne telkin, peki sahabeye verilmiş mi?
Yok.
Ondan sonrakilere verilmiş mi? Ondan sonrakilere verilmiş mi? Peki nereden çıkardınız siz bunu? Yani madem aşağıdakine yardım ediyorsunuz, aşağıdakine yardım ediyorsunuz. Bu durumda o zaman telkin verilmeden ölen, işte yüzlerce, binlerce, on binlerce savaşlarda, gemi kazalarında, şuralarda, buralarda haksızlık değil mi?
Evet.
Yani haksızlık değil mi canım?
Doğru hocam.
Biri dışarıdan yardım alıyor, öbürü yardım almıyor.
Kesinlikle.
Yani şimdi Allah'ın huzurunda bile, Allah'ın imtihanını bile siz torpile boğdunuz.
Evet. Yani biz
Ya adalet dünyadan vazgeçtik, ahiretteydi. Siz ahiretteki adaleti de yok ettiniz.
araya şaibe koydunuz.
Şaibe kattınız.